Bölüm 11, Goblin Simya Atölyesi. Kanal Duyurusu. Zhou Zhou ayaklarının altındaki cesede baktı ve iç çekmeden edemedi. Her şey çok güzel ilerledi. Yabancı ırk lorduna karşı ilk savaşını öylece mi kazanmıştı? O kadar saçmaydı ki sanki bir fantezi gibiydi. Ancak biraz düşününce anlaşılabilir bir durum olduğunu anladı. Lord Potts, diğer lordların ırksal becerilerinde ustalaşabileceğini asla düşünmezdi ve bunu yaralı bir çölsiz kertenkelesini kontrol etmek ve onu Acemi Lord koruma bariyerinden çıkarmak için kullandı. Bu, kapısına kadar gelen bir siyah demir kademeli sis çekirdeğiydi. Kendini ürkek sanan Zhou Zhou bile, Potts'tan bahsetmiyorum bile, baştan çıkarılabilirdi. Ayrıca kum gizliliği tekniğini kullanarak sessizce geri çekilmesini engellemiş ve en beklenmedik yönden pusuya düşürmüştü. Onların imkanları Potos'un imkanlarından çok daha üstündü. Lord Potts ölmeseydi, Zhou Zhou ona ilahi takdirin oğlu diyecekti. Kendine geldi ve öldürme bildirimine baktı. Tebaanız Zhang Zhang, Karora ırkının Lord Potts'unu öldürdü. Terfi enerjisi 2. Ganimet yoğunlaştırıldı. Potts şehri lordsuz bir toprak haline geldi. Acemi Lord koruma bariyeri ortadan kalktı. Bu bölgeyi yağmalayabilir veya işgal edebilirsiniz. Lord Potos'un bölgesine bakmak için döndü. Bölgeyi kaplayan Acemi Lord koruma bariyeri çoktan ortadan kaybolmuştu. Geriye sadece bir lordun ahşap evi ve ışığını kaybetmiş çağırma kapısı kalmıştı. Özel bina ortadan kaybolmuştu. O özel binanın Lord Talent'ın bir türevi olduğu anlaşılıyordu. Zhou Zhou merak etti. İşte bu yüzden Lord'un ölümüyle birlikte ortadan kalktı. Bu sırada uzaktan gürleyen ayak sesleri duyuldu. Zhou Zhou başını kaldırdı. Bai ve diğerleri hızla uzaktan koşarak geldiler ve yanlarında 3 çölsiz kertenkelesinin cesedini getirdiler. Lordum. Bu yabancı ırk lordu öylece mi öldü? İnanamayarak Lord Potts'a baktı, tepki veremedi. Düşmanı fazla abartmayın. Biz zayıf değiliz, dedi Zhou Zhou sakin bir şekilde. Evet. Bai saygıyla eğildi. Gidip bölgeyi arayın, yanımızda götürebileceğimiz bir şey var mı bakalım, diye emretti Zhou Zhou. Evet. Bai başını salladı ve diğer askerleri Potts şehrine götürdü. Zhou Zhou çömeldi ve sağ elini Lord Potos'un cesedinin üzerine koydu.
Altın bir bildirim belirdi. Ganimeti geri almak ister misiniz? Evet. Lord yetenek ipucu, ganimetler elde ettiniz, 4 birim sis çekirdeği, siyah demir kademe, bir sağlık iksiri, siyah demir kademe temel seviye, bir enerji iksiri, siyah demir kademe temel seviye, bir ırksal beceri kitabı zihinsel manipülasyon, geliştirilebilir, bir ırksal beceri kitabı zihinsel algı, geliştirilebilir, bir Lord yetenek küresi. Yeşil bronz kademe. Ceset bir anda ganimet dağına dönüştü. Zhou Zhou soluk kırmızı iksir şişelerinden birini ve soluk beyaz iksir şişesini aldı, sis çekirdeklerini bir kenara bıraktı. İksir adı, Hayat İksiri. İksir sınıfı, siyah demir kademe temel sınıfı. İksir etkisi, tüketimden sonra fiziksel yaraları iyileştirebilir. Özellikle siyah demir seviyesi ve altındaki her şeye karşı etkilidir. Hasar seviyesi arttıkça, iyileştirme etkisi kademeli olarak azalacaktır. İksir açıklaması, temel sağlık iyileştirme iksiri, seyahat ve macera için olmazsa olmaz. İksir adı, Enerji İksiri. İksir sınıfı, siyah demir kademe temel sınıfı. İksir etkisi, tüketicinin vücudundaki enerjiyi geri kazandırabilir. İksir açıklaması, bir şişe zihni ferahlatır, iki şişe sizi her zaman ferah tutar ve üç şişeyle yaşlanmazsınız. Güzel şeyler. Keşke sadece iki şişe olmasaydı. Zhou Zhou bunun üzücü olduğunu hissetti. Zhou Zhou, zihinsel manipülasyona aşina olduğu için, zihinsel algı becerisiyle ilgileniyordu. Irk becerisi adı, zihinsel algı. Yetenek kalitesi, geliştirilebilir. Yetenek açıklaması, diğer canlıların bilincini istila etmek için ruhsal gücü manipüle edin. Diğer tarafın zihnindeki belirsiz düşünceleri hissedebilirsiniz. Algı seviyesi kullanıcının ruhsal gücüne bağlıdır. Bu beceri fena değil. Zhou Zhou anında öğrenmeyi seçti. Sonra son ganimete baktı. Yeşil bronz bir hale yayan bir ışık topuydu. Hazine adı, Lord Yetenek Küresi Goblin Simya Atölyesi. Hazine derecesi, Yeşil Bronz Kademe. Hazine etkisi, Lord, bunu emdikten sonra Yeşil Bronz Kademe Lord yeteneği olan Goblin Simya Atölyesi'ni elde edecektir. Hazine açıklaması, düşürülemeyen bir ganimet. Gizemli bir gücün zorlamasıyla düşmeye zorlandı. Zhou Zhou'nun gözleri büyüdü. Bir lordun yeteneği bile düşebiliyor muydu? Bunun düşme oranı %0 değil miydi? Vay! Zhou Zhou, Lord yeteneği hakkında yeni bir şey daha öğrendi. Aniden aklına cesur bir fikir geldi. Yeşil bronz kademe Lord yeteneğinin düşmesini sağladığına göre beyaz gümüş ve sarı altın kademe Lord yeteneğinin de düşmesi mümkün olmalı, değil mi?
Peki ya efsanevi seviye Lord yetenekleri? Ya da hatta mistik seviye Lord yetenekleri? Hepsi düşebilir mi? Zhou Zhou bir kez daha Lord yetenek seviyesinden şüphe etti. Bu gerçekten efsanevi kademe Lord yeteneği değil mi? Bu düşünceyi uzun süre aklından geçirdi. Lord yetenek küresini hemen kullanmadı çünkü burası güvenli değildi. Bölgesine döndüğünde kullanmayı planlıyordu. Bundan sonra Zhou Zhou bu ganimetleri alıp Potts şehrine doğru yürüdü. O anda Potts şehri, büyük miktarda temel malzemeleri geri taşıyan kılıç kalkanı askerleri tarafından tamamen kuşatılmıştı. Bu sırada Bai, Lord'un ahşap evinden çıktı ve Zhou Zhou'yu görünce hızla koşarak yanına gitti. Rapor edeceğim bir şey var, Lord'um. Bu bölgedeki tüm ganimeti topladık. Bir envanter kontrolünden sonra, 500 birim taş, 300 birim odun, 100 birim metal, 100 birim ince kum ve 20 birim siyah demir kademesiz çekirdeği dahil olmak üzere toplam 1000 birim temel malzeme bulduk. Ayrıca Lord'un ahşap evinde yabancı ırk lordunun bölge jetonunu da keşfettik, diye bildirdi Bai. Bütün ganimeti topraklarımıza geri getirin, dedi Zhou Zhou hemen. Evet, dedi Bai saygıyla ama hemen ayrılmadı. Lordum, Potts şehrinin tüm halkını yok etmek için dışarıda bir pusu kurmalı mıyız? Potts şehrindeki avlananlar muhtemelen topraklarının yok edildiğinin farkındadır. Potts şehrine geri dönüyor olabilirler. Çöl o kadar büyük ki yaşayacak bir yerleri yoksa uzun süre hayatta kalamazlar. Burayı bu kadar kolay terk etmeyeceklerdir. Bai çıkarım yaptı. Ayarlamaları yap. Dikkatli ol. Zhou Zhou hemen kabul etti. Evet. Bai adamlarını pusu kurmaya götürmeden önce cevapladı. Orduya katılmadan önce avcıydı. Geçimini avcılıkla sağladığı ve tuzak kurmayı bildiği için pusulara son derece aşinaydı. Bai gittikten sonra kalan kılıç kalkanı askerleri yakınlarda nöbet tutuyorlardı. Zhou Zhou 5'ten fazla kılıç kalkanı askerini çağırdı ve onunla birlikte yalnız Lord'un ahşap evine yürüdü. Ahşap evde sadece bir yatak, bir masa, bir sandalye ve beyaz bölge jetonu tableti vardı. Bu siyah demir kademe Lord'un ahşap evinin standart düzeniydi. Bu toprak jetonunu parçalara ayırın, diye emretti Zhou Zhou. Evet, Lordum. 5 kılıç kalkanı askeri itaat etti, kılıçlarını çıkardılar ve taş tableti kesmeye başladılar. Bölge jetonu tabletinin 1000 puanlık dayanıklılığı gözle görülür bir hızla azaldı. Bir an sonra bölge jetonu tableti paramparça oldu. Havada süzülürken hafif siyah bir ışık yayıyordu. Zhou Zhou öne doğru yürüdü ve elini bölge jetonunun üzerine koydu.
Bölge jetonunu almak ister misiniz? Evet, dedi Zhou Zhou. Konuşmasını bitirir bitirmez, havada süzülen bölge jetonu gücünü kaybetmiş gibi göründü ve eline düştü. Zhou Zhou, bölge jetonunun bilgilerine bakamadan, aniden önünde altın renkli bir yazı satırı belirdi. Ayrıca milyarlarca gök mavisi gezegen Lord'un karşısına çıktı. Gök mavisi gezegen dünya kanal duyurusu, Alevli Güneş'in efendisini tebrik ederiz, başka bir lordun topraklarını ele geçiren ilk lord oldunuz, ödülünüz Yüce Hazine Sandığı 1, itibar sıralaması 1. Gök mavisi gezegen dünya kanal duyurusu, Alevli Güneş'in efendisini tebrik ederiz. Gök mavisi gezegen dünya kanal duyurusu, Alevli Güneş'in efendisini tebrik ederiz. İtibar sıralaması aktifleştirildi. Lordlar, bir göz atabilirsiniz. Zhou Zhou şaşkına dönmüştü. Gök mavisi gezegen dünya kanalının tamamı ayağa kalktı. Bölüm 12, Ejderha Kadın. Ölümsüz Lord. Böyle bir şey var mı? Zhou Zhou, dünya kanalını açarken biraz şaşırmıştı. Şu anda dünya kanalındaki lordlar, gök mavisi gezegeninin duyurusunu tartışıyorlardı. Büyük Patron Alevli Güneş muhteşem. Büyük Patron Alevli Güneş aslında yabancı ırk lordunun topraklarını işgal eden ilk kişi mi oldu? Elmas kademeli lord yeteneği olan Şövalye Lord'un ilk olacağını düşünmüştüm. Ejderha kadının ilk olacağını düşünmüştüm. Bu lord farklı. Uzun zamandır büyük patron Alevli Güneş'in çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Onun böyle bir şeyi başarması garip değil. Temel malzemeler karşılığında 4000 birim canavar eti çıkarabilen büyük bir adam. Bu doğru. Büyük patron Alevli Güneş gücünü uzun zaman önce belli belirsiz gösterdi. Sadece emin değiliz. Artık doğrulandı. Gerçekten büyük bir patron. Ne demek büyük patron? Onun büyük topları var. Büyük toplar harika. Tüm gücümle bağırıyorum. Ovada yüksek, siyah bir dağ duruyordu. Dağın üzerinde her türden büyük yuvalar vardı, sanki bunlar büyük bir yaratığın yaşaması için özel olarak yapılmış gibiydi. Siyah dağın önünde bembeyaz elbiseli, uzun boylu, güzel bir batılı kadın duruyordu. Adı Suzanne Margaret'ti, Lord unvanı Ejderha Kadını. Bir zamanlar Gök Mavisi gezegeninde ünlü bir uluslararası film yıldızıydı. 21 yaşındayken, Ejderha Kadının Destansı Hikayeleri adlı dizide kadın başrol oyuncusu olarak rol aldı ve üstün oyunculuk yeteneğiyle ünlendi. Yüksek kıtaya vardığında, kader mi yoksa tesadüf mü olduğunu bilmeden, destansı seviye Lord yeteneği, Ejder Kanı Kraliçesini bile uyandırmıştı. Arkasındaki ejder yuvasını kullanarak her 3 günde bir ejder çağırabilir ve onun emrine girebilirdi. Ejderler yeşil bronz kademe seviyesinde doğmuşlardır.
Güçlerinin oldukça güçlü olduğu söylenebilir. Bu nedenle son 2 günde çağırdığı ederler sayesinde bölgesinin etrafındaki canavarlar temizlenmişti. Diğer yabancı ırk lordlarıyla da karşılaşmıştı. Ancak diğer tarafta acemi lord koruma bariyeri olduğu için onlara hiçbir şey yapamadı. Alevli Güneş'in Efendisi. Yabancı ırk lordunu nasıl öldürdü? Onun lord yeteneği nedir? O da benim gibi olabilir mi? Lord yeteneğiyle insan olmayan savaş gücünü çağırabiliyor mu? Askerleri kim? Elfler mi? Periler mi? Devler mi? Titanlar mı? İblisler mi? Susanna'nın fikrine göre, kesinlikle insan olmayan bir savaş gücüne sahipti ve yabancı ırk lordu ile bu kadar çabuk başa çıkmak için koruyucu bariyeri nasıl aşacağını biliyordu. Aksi halde, onun bile şimdi yapamadığı bir şeyi o nasıl yapabilirdi? İnsan askerler mi? İnsan askerlerin ne kadar zayıf olduğunu biliyordu. Koruyucu bariyerden çıkmaları bile onlar için son derece zordu, bir yabancı ırk lorduna nasıl saldırabilirlerdi? Ancak, Alevli Güneş Lordu'nun bu savaşı kazanmak için en çok küçümsediği insan askerlerini, ki beklediğinden daha fazlaydı, kullanacağını asla düşünmezdi. Ben de yabancı ırk lordunu öldürmenin bir yolunu düşünmeliyim. Aksi takdirde tüm ilgi bu Alevli Güneş Lordu'na gidecek. Susanna, bir kadın olmasına rağmen, derebeyi pozisyonu için son derece güçlü hırslara sahipti. Başka bir yerde ise ölümsüzlerin ürkütücü aurası tüm bir mezarlığı dolduruyordu. Mezarlığın ortasındaki bir mezarda solgun yüzlü genç bir adam yatıyordu. Adı Zhang Han'dı, Lord unvanı, Ölümsüz Lord. Onun Lord yeteneği destansı seviyede bir Lord yeteneğiydi, ölümsüz dirilişi. Gücünü ve alemi hiçe sayabilir, ölüleri onun kontrolü altındaki ölümsüz hizmetkarlarına dönüştürebilirdi, zihinsel gücü ise kendi sınırlamasıydı. Ancak, bir epik seviye lord olarak zihinsel yeteneği de son derece güçlüydü, sıradan bir nekromanserin 10 katıydı. Artık kara demir kademe orta seviyedeydi ama 50 kara demir kademe temel seviye ölümsüz veya 10 kara demir kademe orta seviye ölümsüzü kontrol edebiliyordu. Gücü arttıkça bu sayı da artmaya devam edecekti. Bu sırada o da yüzünde garip bir tebessümle dünya kanalına bakıyordu. Alevli Güneş'in Efendisi. İlginç. Daha güçlü ol. Çok daha güçlü olsan iyi olur. Bir gün, ölümsüz ordum resmi olarak tüm yüksek kıtaya inecek. Siz efendiler, onlarla başa çıkamayacak kadar güçsüzsünüz. Bir gün. Sen benim ölümsüz ordumun bir üyesi olacaksın ve ben o yüce tahtta oturacağım. Zhang Han'ın gözleri aniden iki yanan koyu yeşil ölümsüz aleve dönüştü. Zhou Zhou, doğal olarak birçok yetenekli lordun kendisini hedef aldığını bilmiyordu.
Bilse bile muhtemelen korkmazdı. Bunun yerine heyecanla şunu söyleyebilir. Bakalım gelecekte tüm Lord yeteneklerini düşürebilecek miyim? Bu sırada birdenbire önünde beliren altın hazine sandığına bakıyordu. En yüce hazine sandığı, yüce irade tarafından kişisel olarak verilen bir ödül. Sadece Lord onu açabilir. Lord'un en çok istediği hazineyi elde etmesini sağlayabilir. Yani bu yüce hazine sandığı mı? Zhou Zhou hemen açıp içinde ne olduğunu görmek istedi. Ancak içinde bulunduğu ortamı düşününce bu düşünceden bir süreliğine de olsa vazgeçti. Bu hazine sandığını daha sonra Lord'umun ahşap evine geri gönderin, dedi Zhou Zhou beş kılıç kalkanı askerine. Evet, efendim. Beşi de aynı anda saygıyla bağırdı. Zhou Zhou başını salladı. Daha sonra itibar sıralamasını açtı. Karşısına sanal bir altın sıralama çıktı. Bunu inceledi. Nov 1, Alevli Güneş'in Lord'u itibar puanı, 1. Nov 2, yok. Nov 3, yok. Nov 100, yok. Listedeki tek Lord oydu. Bu itibar derecelendirmesinin ne faydası var? Zhou Zhou meraklanmıştı. Konuşmasını bitirir bitirmez aniden altın rengi bir yazı satırı belirdi. Acemi Lord ipucu, itibar derecesi, Lord'un yüksek kıtadaki itibarını temsil eder. İtibar derecesine sahip bir lord, ertesi gün kesinlikle yüksek kıtadan yetenekli bir yaratığın sadakatini elde edecektir. Dahası, gelecekte yetenek toplarken, daha yüksek bir başarı şansı olacaktır. Hey, bu itibar derecesi fena değil. Zhou Zhou'nun gözleri parladı. Daha sonra az önce elde ettiği toprak jetonuna baktı. Hazine adı, bölge jetonu. Hazine sınıfı, siyah demir katman temel sınıfı. Hazine etkisi, Lord'un kimliği ve yetkisi, bölgeyi geliştirmek ve bazı özel kullanımlar için kullanılabilir. Hazine açıklaması, Lord'un en kıymetli hazinesi. Zhou Zhou, evi kaldırmadan önce, geri dönüp Lord'un ahşap evini yenileyebilirim, dedi. Daha sonra bir süre evi aradı ve başka değerli bir şey olmadığını teyit ettikten sonra Lord'un ahşap evinden çıktı. Etrafına bakındı ve ışığını kaybetmiş olan çağrı kapısına geldi. Çağırma kapısı, etki kaybedildi. Yazık. Görünüşe bakılırsa, bölgedeki binalar efendilerinin ölümüyle birlikte etkisini yitirecekti.
Yalnız Lord'un ahşap evi ve çağırma kapısı aynıydı. O zaman bu bölgeyi işgal etmeme gerek yok, diye mırıldandı Zhou Zhou kendi kendine. Boş bir ev için buraya asker konuşlandıramazdı herhalde, değil mi? Bu sırada Bai Yi'nin bir grup askerle kendisine doğru yürüdüğünü gördü. Efendim, birliklerimi 5 Karoran klan üyesini öldürmeye götürdüm ve geri dönüp birini sağ ele geçirdim, dedi Bai Yi saygıyla. Sonra sağ elini salladı. Karoran klanından bir kişiyi gözaltına alan iki kılıç kalkanı askeri, Zhou Zhou'nun önüne yürüdü. Efendim. Bununla ne yapacağız? Zhou Zhou hiçbir şey söylemedi. Bu yabancı ırka baktı ve onun sadece siyah demir kademe temel sınıfı kadar güçlü olduğunu biliyordu. Zhou Zhou'nun gözleri aniden parladı. Zihinsel algı. Karoran klan üyesinin bedeni, Zhou Zhou'ya inanamayarak bakarken aniden sertleşti. Sonra gözleri parlaklığını kaybetti. Zhou Zhou gözlerini kapattı ve bir süre sonra tekrar açtı. Bu Potts şehrinin son tebaası. Öldürün onu, dedi Zhou Zhou sakince. Zihinsel algısı aracılığıyla tüm arkadaşlarının öldüğünü belirsiz bir şekilde hissetti. Durum böyle olunca saklamaya gerek yoktu. Evet. Bai insanları bu durumla baş etmeye çağırdı. Bundan sonra Zhou Zhou ve diğerleri daha fazla kalmadılar ve herkesi ve ganimeti Alev, Güneş şehrine geri götürdüler. Zhou Zhou, Alevli Güneş şehrindeki Lord'un ahşap evinde, elindeki yüce hazine sandığına baktı. Bakalım içeride ne var? Heyecanla doluydu.